Yok. Yapar gibi geliyor da. Biz mi bassaydık piçleri ya? Red'i çalardık.
Bunlar kime baskın? Abi baskın basanındır.
Hadi hadi. Ömer onu ez lan. Ömer onun anasını. Ömer.
Ya abi.
Oğlum bir desene lan. Bir desene lan. Bir şey de oğlum ya. Yalnız hissediyorum ya.
Çok hareket ediyor, bunu öldüreceğim.
Abi benimle konuşabilirsin.
Şarkılar nasıldı?
Şarkılar çok iyi. Sen aşmışsın abi bu olayı. Samimi söylüyorum. Ne yapıyor abi bu ya? Vur şunu. <laughs> Vur işte.
Oh, bunu aldım ibinini.
Ya bunun adamı nerede ya yanındaki?
Güzel oldu. Geri oynayacağız da biraz. Jungle'ı gelecek.
Gelsin abi, hayırdır.
Ulan ya. Çarptı için. Hele hele hele.
Yasuo iyi duruyor ama.
Tırpanı.
İyi vuruyoruz ha. Vurduk abi ya.
Tutma bu yarraktan tutma.
Benim rün bir tık sıkıntı.
Ben onu flash'la alayım mı? İster misin?
Vallahi istiyorsan yap abi.
Ananı sikeyim be.
Ah be. Bir dahakine ya.
Sıkıntı yok baba. Vur kuleye amına koyayım. Senin gibi oyna onunla.
Vur abi vur şunu alalım. Hatta biz buradan paramızı alalım abi. Keyfimize bakalım.
Çiçek baba. Çiçek turizm.
Adam kuleden hit yiyor, hiçbir şey yok ya. Saçmalık.
Ne istiyorsun? Ananı sikeyim mum istiyorsun.
Öldüm amına koyayım ya. Para alacağız diye.
Keselim mi?
Abi tutturursan direkt öldü zaten adam. Yemedi be.
Sıkıntı yok. Sanıyorum. Daha kaçırmam ben ki. Epeydir oynamıyorum lan. Aylar oldu amına koydum.
Bunu adam aldı.
Görüyor görüyor.
Çok güzel abi.
Gel buraya.
Aa!
Flash'ı ver.
Bunu ölmüştü ya o.
Şey bak, tutuşturu verip çıkacağım. Tutuşturu verip çıkacağım. Vur bir tane.
Ah be abi yine olmadı.
Ulan Enes. Ulan Enes. Her şeyimizi aldı bir tane piç.
<laughs> Yok abi yok. Benim daha hiçbir şeyim olmadı, sorun değil. Tamam bunu kestik ya.
Haydi.
Bak saldı zaten.
Pardon.
Aa sorun değil, sorun değil de. Ne diyeceğim abi ben?
Vur bunu abi vur.
Siktir et siktir et.
Salak bunlar abi. Bunlar ne yapıyor? Yani vallahi.
Aldı nasibini aman oğlu. Sikeyim mi illa seni de onu mu ister? Seni de mi karım yap? Çektiğim anda altına o şeyi koyar.
Tamam abi.
Enes.
Daha demin oluyordu az kalsın ya. Ah be.
<laughs> Şaka gibi amına koydum. Çık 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 çık. Beni de keserler bozdu.
Ya ben niye çıkmadım ki orada ya? Abi koşsan kaçarsın belki ya.
Yemez abi. Lan! <laughs> Flash'ını aldım. Çocuğum. Hextech sıçrasıymış amına koyayım. Yok ama. Oğlum bu ne ara 5 oldu lan?
Tek başına ya abi. Ya abi karşıma gelince hiç sevmem Tristan'ı ya.
Fenerbahçe Cecar. Bu ne lan amına koyayım? Ne iş lan bu amına koyayım?
Ne yapıyor abi o pezevenk? Ana. Tipe bak ya ibne.
Orospu çocuğu Alistar iyi ama ha. Ne beni nasıl tuttu amına koyayım?
Ya abi bak onlar bana artistik tasladı. Ben şimdi onlara nasıl bir oyun yapacağım bak sen izle abi.
Burada orospu.
Şimdi onların aklını nasıl alacağım abi bak izle.
Oo. Alistar da sıkıntı ya. Leo alsaydım keşke. Burada piç.
Ne yapıyor abi bu salak Allah aşkına ya.
<laughs> Hextech sıçrası ya orospu çocuğu. Aman oğlum. Seni hırrı.
Ay!
Oh be abi.
Ulan ne oynadık hadi lan.
Abi bunu nasıl yemiyor Eray abi Allah aşkına ya. Altına koyuyorum ya.
Ben de anlamadım.
Yemin ederim bozuk salak oyun ya. Kanser olacağım ha. İt oğlu it 6 level oldu bir de ya. Aman oğlum.
Sıkıntı yok. Bu sefer siker atarız.
Yavşak herif.
Şunu temizle de. Şunu da temizle.
Ya, alamadım bir şey.
Gelsin orospu çocuğu. Yanmışım, bitmişim, ölmüşüm ben. Çekeyim mi?
Geldim abi. Vallahi dene abi istiyorsun.
Oh, misyon aldım.
Abi yardım lazım.
Çık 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 çık. Flash'ın varsa çık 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 çık.
Ananı sikeyim, bu ne bu hasardır ama ya. Ya yemin ederim hiçbir zevkim kalmadı şu an ya.
Niye oğlum? Bir item sonra kralsın amına koyayım.
Orospu çocukları ya.
Niye canını sıkıyorsun?
Eşyası yok, bir şey yok amına koyayım. Sikiyor götümü ya.
Bir item sonra kralsın ya. Sıkma canını amına.
Amına kodumun çocukları. Ya öldür abi işte orospu çocuğunu. Amına kodum salağı. Senin kafanı sikeyim sana. Sen kimsin amına koyayım? Sen de geber. Amına kodumun oğlu. Alistar he. Ne oldu? Al kafası.
İlerle bende ya.
Onu da aldım hadi.
Kesin bende.
Enes seni kastıramadım öyle ama.
Sorun değil abi, ben farmım var ya.
Öleceğim ya.
Ömer midde cebelleşiyor amına. Allah midde cebelleşiyor. Boş ver onu daha kovalama.
Yok yok. Tik onu abi.
Bak geldi amına kodum çocuğu ya.
Yiyorum ben onu da. Tutuşturu var ya.
Solo yardım, solo yardım, solo yardım.
O öldü abi, ona yapacak bir şey yok.
Öldü oğlum o. Cenab-ı Hakk'a emanet ama. Ya abi o nasıl tutmuyor yani işte. Anladın mı?
Bana neden ping atıyorsunuz? Sonra ping.
Sıçrasını atacak. X'de sıçramadı olur.
Bu nerede? Piç burada.
Söyle nasıl siktiğimi söyle. Burada lan.
Hayır ya, yemin ederim saçma ya. E ben E ile nereye gidiyorum o zaman?
Söyle siktiğimi söyle. Bana neden pik atıyorsun? BC bir söyler misin? Aminem bana attı onu. Anana attı. Olur.
Abi bunlar ne anlatıyor ya?
Burada piç.
Bak yine attım aşağı. Yine attım aşağı da.
Vur orospu çocuğuna. Vur orospu çocuğuna.
Ya bu ne? Abi bu ne ya? Ne yapıyor bu ya?
Ulan Enes. Ulan Enes.
Adamı çektik. Adamın altına W koyduk. Vurduk. Öldüm amına koyayım. Nasıl sikeyim ya. Bak almış orospu çocuğu bitkinliği ananın amına koy ya. Bu konuşuyor bu siktiklerini.
Abi W'nin yeter daha. Of. Bu ne ya? Çocuğu. Başka bir yere git artık.
Keselim mi Enes?
Bilmiyorum ki abi. Bu piçin arkasındadır amına koyayım köpeği. Bak buradaymış abi yine.
Ulan Enes. Alamadın kili de kusura bakma amına.
Koş abi koş. Sorun değil, sorun değil, şunu attım. Ya ananın amı ya.
Bravo Enes be. Ulan kill bırakamadım sana. Amına koyayım.
Ya boş ver abi, boş ver.
Dedim ölürsün moruk.
Bu piçler ölsün de boş ver abi. Umurumda değil.
Sen gel base'ini at baba, siktir et ama. Ya da gel amına koyayım.
Ya şu parayı alsam. Bir tane
Oo direkt ulti geldi lan. 10 numara amına.
bir vuruşluk canı var abi. Şunu bir alalım. Hatta bir tane de alırız be. O kim amına koyayım, bizimkisi geldi. Bak bana dalıyor yine piç oldu piç ya. Vur abi ona.
Çık çık abi çık.
Dal buna, dal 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 dal. Kule yok, kule bitti. Tamam bu kadar.
Yasuo gel.
Çık abi çık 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 keserler. Minyon da var amına koyayım, gelir orospu çocuğu buraya. Çık çık çık. Manam yok.
Ben kaçıyorum. Yasuo nerede ya? Minyon oluyor hani bitti.
Buradaymış.
Oynardık neyse.
Boş ver boş ver abi. Ananı sikeyim.
Ne oldu lan?
Flash attım. <laughs>
Bir olmaz. Eşeklik etme, sebat et. Bu sözümü unutma. Eşek demiyorum sana bak. Ne zaman canın sıkılsa, moralin bozulsa bu sözü tekrarla.
Bir daha söyle abi.
Bu ne ya?
Eşeklik etmeyeceğim, sebat edeceğim.
Tamam abi, eyvallah.
Kesin orospu çocuğunu. Tut ibine.
Alma lan kuleyi orospu çocuğu seni.
Oo. Diler. Diler Ömer.
<laughs> Ya adam kuleyi aldı bir de siktir olup gitti amına koyayım.
Ya onu çekme de Urgot. Onu çekme ya işte.
Onun amını da aldı ya.
Bak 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 ADC geliyor. Burada bak. Burada burada burada. Bak burada bir yerde. Burada bir yerde ipnenin evladı. Kaçtı mı ne yaptı?
Gel gel şunu alak abi gel abi.
Anası.
Burada.
Gel keselim ipneyi ya.
Biz ejderi alıyoruz abi bu adamı.
Nasıl siktiğimi söyle. Dan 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 dan.
Mide gelelim mi Ömer? Ömer gel mide alalım ya. O öldü zaten.
Ömer zorla kestirdi salak kendini ya, değil mi?
Aman orospu çocuğu ya. Adam tam
Ömer rün nasıl, iyi mi?
Güzel. De. Yasuo'luk değil abi karşısında oynuyor. Ona yenilmez lazım. Yoksa baş edemez.
Diretmiş. Tek Q'mu ama sikeriz atarız.
Sadece
Sileriz amına koyayım onu oyunu.
Yasuo midde ya.
neyse. Allah'tan farmım aynı adam.
Lan sen ondan daha güçlüsün oğlum. Onun tuşları var.
İleriye o kadar kritik bir zamanda geldi ki. Tam böyle alacak.
Hı.
Tutturdu bir de fena da.
Ömer aslında var ya bu adamı şey yaparız kanka. Burayı itelim. Bak bu adamı kule altına sıkıştırırız yani.
Adam niye 11?
Sorun değil ya oğlum.
Ömer al W'sünü. Al W'sünü.
Tehlikeli ama ya bu piç.
Al.
Bu piç ne kadar hızlı ya böyle. Gel abi gel bota gidelim gel abi.
Oynuyor ya ipne. Ay ananı sikeyim be. Ananı sikeyim be.
Tamam buraya pushlayacak o zaman. Hazır botta adam yok.
Puşla puşla amına koyayım puşla it orası çocuğuna.
Kuleyi alamaz. Hatta biz bu kuleyi alalım ya. Gel gel gel. Hiç korkmadan vurak. Tarip de var. Ne yapıyorsun lan orospu çocuğu?
Gücü gibi geldi ya.
Öcü gibi geldi amına. Abi bunu çektik de bu belki kötü ettik ya bu piç.
Ne yapıyor lan? O
Atmadı lan ulti.
Senin evladını tuttum biraz önce ölmedi amına koyduğumun oldu.
Yasin. Ulti attı ya.
Sonun var değil mi ultisi şu an? Ama bu kaç.
Aynen.
Kaçalım şimdi kaçalım şu an kaçalım. Nereye bu drop seni keser. Aldım aldım.
Urgot çıksın da oradan amına koyayım. Ben başka bir şey istemiyorum. Hadi Urgot.
Çok acil Zhonya lazım.
Geliyorum bir tane daha şeye patlatırız abi o kuleyi. Ere abinin tarihini.
Gerek yok ya almaya o kuleyi. Alırsak daha kötü olacak.
Yok lan bence alak onu da.
Abi onu.
Aa geldi.
Ananı sikeyim.
Çok güzel Ömer. Onu aldın zaten. Onu da aldın. Geliyorum geliyorum.
Ömer.
Bak ona ultim var benim. Ultimi attım ona.
Alistar tankladı.
Ölmedi orospu çocuğu.
Alistar piçi önüne geçti ya. Neyse kuleye alak ya.
Neyse çık amına koyayım. İyi iyi. Sen bir tanesi.
İtelim itelim itelim.
Ultiyi attı mı o?
Sorun var. Sen
Ya senin ananı sikeyim
Ananı
yattı abi.
ya.
sikeyim, o nasıl tutmadı ya?
Tamam abi onu sen.
Yardım var mı bana ya? Bana yardıma gelsene.
O nasıl
Urgot Urgot
O tarafta
tutmadı ya?
Urgot Urgot.
değiliz oğlum.
Urgot geliyor Urgot Urgot gel kardeşim.
O nasıl tutmadı? Amına koyayım ya.
Ya amına koyayım Urgot ya.
Öyle amına koyayım ya.
Ya adamın önüne geçsene direkt ya. Ya adamın önüne geçsene.
Abi orayı kaybedeceğiz. Orayı kaybedeceğiz.
Ya nefret ediyorum ya.
Bir tane artık manam da yok.
Bu diğer nerede?
Anasını sikeyim ya. Bir adım önde olduğum için öldüm ya. Amına kodum kulesini. Sikeyim ya. Şu an benim köpek gibi önümde ama.
Yok Enes. Sıkma tatlı canını, okşa patlıcanını kardeşim. Boş ver.
Keşke ben Tristan olsam.
Doğru mu Ömer?
Aynen öyle abi. Anlamıyor ki.
Şey ne işe yarıyor? Şövalyenin adı. Etkili mi bu?
Etkili abi de ne işe yaradığını ben de.
Yasuo siktir git artık. Ama herkes dost.
O adam burada yok herhalde. En son buradaydı ama.
Fena keyif. Ya bu çocuğu.
Lion var ya.
Allah seni be. Hadi gel.
Geliyorum abi, keseriz onu.
Ben de geliyorum da.
Şu atmayı bilmiyor amına koyduğumun oğlu ya. Boş ver amına.
Abi Tristana da orada.
Abi bunu alalım ya.
Hepsi.
Tristana burada, Tristana burada. Gel gel abi, ejderha var.
Ananı sikeyim.
Bu ne yapıyor lan bu?
Aha. Abi bir dakika, bunlar bizi yer gibi.
Amına kodumun delisi.
Çık abi çık, seni kaldırmayı deneyecek o.
Yok yer
Abi şu ejderha almamız lazım ya. Bizim ormancı niye orada amına koyayım? Ejder var ejder. Ömer gel sen alsana şeyi.
lazım. Oğlum Yasuo ne ara oraya gitti ya? Gitmesi lazım zaten. Size başlayın abi, ejdere geliyorum.
Başladık abi. Hatta biz alırız bunu Eray abi, gel gel.
Ultimi de atarım buna, sıkıntı yok ama.
Şunu alak da aynen.
Şuraya bir tane kapan bıraksana. Şuraya veya.
Aldık aldık zaten, bu çarpı var. Lan piç.
Çocuğu gelsene, kapanı geçireyim sana. Aman oğlu.
Eray abi ye Eray abi.
Gel gel siktir.
Ama herkes alıyor bu. O
Bak buna ulti salladım. Canı biraz azaldı onun.
kill kalacak yarın. 7 asist ne ya?
Benim de 6 tane var. Al al şunu al bak abi. Ah be abi yahu sen. Ya sen ne yapıyorsun Eray abi ya? Çıkalım çıkalım bunu alırız.
Güzel güzel. Bak buff'ı da var orospu çocuğun. Buff alacak alsın.
Ben şurayı alsam.
Biri red alsın, biri gitsin kırmızıyı alsın.
Ne yapıyor abi bu?
O gereksiz özgüven depoladı. Siz
Kuru osuruk ya. Biz ne yapalım?
Gel buradan base'imizi atalım kardeşim. Gel. Zınks. Şey var.
Aha.
Ömer çık abi. Çık siktir et.
Base base yani.
Base at ben en son.
Bunların ikisini de keserdim.
Bunlar baronun etrafına toplanmışlar. Totemi. Barona yaklaş. Bu benim farmda nasıl geçiyor?
He? Olur.
Farmda geçmiş beni pezevenk. Adamın asist yok amına.
Kimin lan?
Şunun.
Yasuo piçi oynuyor gibi de.
Ya o hastanın teki be abi.
Ha, kocan böyle sikiyor mu ha? Amına kodumun orospusu.
Ne yapıyor lan bu? Oğlum bu salak ne yapıyor amına?
Aa bak Yasuo geldi. Keselim mi onu?
Kaçtı.
Niye öyle bir şey yaptı o salak acaba? Ya biz gelin Baron alak abi gel gel ya.
Mal.
Hiç uğraşma Ömer.
Çık Ömer çık. Gel.
Boş ver ne uğraşıyorsun ya salaklarla.
Ömer.
Ömer
İyi bu burada burada burada.
Ha?
KYK yatmış.
Ne?
KYK yatmış.
Ya yalan atma. Oğlum şu an giderim tekele.
Allah belamı versin.
Şu an. Şu an. Çarşıya gidiyorum.
Niye erken yatmış lan?
Yemin ederim.
Oğlum bugün ayın kaçı lan?
Bilmiyorum.
Nasıl yatıyor amına koyayım?
Bayram diye herhalde.
Abi ben gidiyorum.
Aa.
Çarşıya. Görüşürüz.
Nasıl yatıyor amına koyayım lan?
Vallahi KYK yatmış.
Vay amına koyayım ya.
Ya sevinsem mi üzülsem mi?
Bana niye yatmıyor ya? Bana yatırmıyorlardı oğlum bu vakit amına koyayım.
Ya bu orospu çocuğu ne yapıyor burada ya?
Vay analarım.
Amına kodum salağı ya.
Gel buraya ananı sikeyim mi seni? Gel lan. Ah. Tutuşturu da al ananın amına. Öldüm gibi.
Burada da bu ne yapıyor?
Ölmedim.
Beni kesemez ki.
Bunlar boş yapıyor abi. Bunlar ne yapacak ya?
Şaka gibi maç.
Sikeyim mi seni ha? Amına kodum orospu. Gel buraya.
Emir bakmak istemiyorum.
Kocan böyle sikiyor mu ha? O seni be. Ne özgüven be.
Kanka ben bir standart kontrol amaçlı girdim. Baktım yatmış. Ve 29'unda yatmış diyor. 12 saat 12 vurur vurmaz yatırmışlar galiba. Bilmiyorum.
Oğlum ne güzel lan.
Bir dakika ben bakayım.
Bize yatırmıyorlardı amına koyayım be böyle. Vay amına koyayım. Benim KYK'm bu sene bitti.
Vay be abi.
20, 21 ay aldım ben. 22 ay, 24 ay almadım ama amına koyayım.
Ya yardım var mı buna? Ne yapıyor lan bu? Beni kesemez ki bu. Salak amına koyayım bu. Gel gel buna gel. Ya onun canı çok az be.
Bize yarrak yatırmışlar amına. Diye amına.
Çocuğa. Ölsen ne olacak amına koyayım? GG amına. Nasıl bir oyundu bu ya? Anlamadım ki bir şey. Kaybetmiyoruz ya be.
Yatmış.
Kaybetmeyelim oğlum zaten ya.
Onu fark ettin değil mi?
Erenay niye başka farklı maç girmiş amına koyayım?
Ne girmiş abi?
Ne lan? Kha'Zix oynuyor dereceli manyak amına koyayım. Pre girmiş lan.
Ulan geri zekalı.
Amına koyayım.
Hem mesaj atıyorsun hem maç giriyorsun.
6 şeyi verdi.
Bunlar deli amına.
6 şeyi verdi. Niye vermedi? Kutu ver bana ya.
Evet arkadaşlar, bu da böyle bir videoydu. Biraz tilt olduk ama kazandık. Güzeldi ama ya. İyi oynadık genel olarak. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.